Denizli'nin en güzel bayanıyla sizi tanıştıralım. Denizli'nin en güzel bayanı.
Merhaba, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Çok da güzelim. Ama bir türlü koca bulamıyorum. Sinir oluyorum. Artık başı gelirseniz bana bir koca bulursunuz. Ne olur Almancı olsun.
Klasik cevabımızı verdiniz değil mi? Çocuğa bir elimizden geleni yaparız.
Yardımı yapın bana. Almancı olsun. Saygılar, çok güzel cevap verdin.
Denizli'nin en güzel bayanıyla sizi tanıştıralım. Denizli'nin en güzel bayanı.
Merhaba, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Çok da güzelim. Ama bir türlü koca bulamıyorum. Sinir oluyorum. Artık başı gelirseniz bana bir koca bulursunuz. Ne olur Almancı olsun.
Klasik cevabımızı verdiniz değil mi? Çocuğa bir elimizden geleni yaparız.
Yardımı yapın bana. Almancı olsun. Saygılar, çok güzel cevap verdin.